Brolar! Selamlar, bol şanslar. Wishgranted oyununu oynuyorum. Yeni çıkan bir oyun. Oyunu denemek istedim. İlginç bir tasarımı var. Şöyle değişik bir oyun. Bir de yeni oyun olduğu için belki şansımız yaver gider ve kazanırız yeni oyunda diye bir deneyelim dedim. 10 TL'lik spin alıyorum. Oyunda bonus buy yok. Bonus buy özelliği yok. Bir miktar yatırım yapıp başladım. Oynadığım sitede güzel Bonanza Bro'lara özel promosyonlar düzenliyorlar. Bize özel bonuslar veriyorlar. Aşağıda da free spin, 30 free spin veriyoruz. Form linki var. Free spin bedava, yani katılmak isterseniz, formu doldurmak isterseniz bu şansı kaçırmayın. Free spinler güzel oluyor. Herkese bedava veriyoruz. Ara sıra da etkinlikler yapıyoruz. Nakit çekilişler yapıyoruz. Ondan kazanmak için bizi takip etmeyi unutmayın. Ara sıra gelin videolara bakın. Her zaman etkinlikler var. Her video linkinde, yorumlarda etkinlikler var. Yararlanın yani, bedava. 32 TL'lik alalım birkaç bin. Bakalım herhangi bir özellik yakalayacak mıyız burada? Oyunun müziği böyle <laughs> güzelmiş, rahatlatıcı fön müziği. Hadi. Hadi. Güzel birkaç ödeme yakalayalım. Hadi hadi. Hop hop hop, açıldı mı? Yok, bir tane daha lazımdı ya. Bir tane daha gelseydi özelliği açmıştık. O şurası güzel ödeme olacak. Hadi be. Of. Var mı? Var mı? Güzel bir ödeme. Hadi şurada da öde. Yine az çok ödüyoruz.
Of, açıldı sonunda ya free spin özelliği. 6 bonus, 15 semble dövü. Tamam tamam, güzel ya, hadi ya, şurada güzel kazanacağız. Hadi hadi, bitirme, devam ettir. Güzel güzel, devam ettir. Şöyle devamı gelsin. Burada güzel kazanacağız, hadi. Bir tane daha. Devam ettir lütfen. Devam ettir, bitirme. Tamam, gidiyoruz. Full ekran ver. Full ekran ver. Hadi. Hadi. Bir tane daha, bir tane daha. Devam ettir, devam ettir. Devam ettirmedi. Olsun. Olsun. 37 çarpan. Ne kadar kazandık? 1000, 1200 TL. Vay ya, güzel, güzel. 1200 TL güzel. Free spin özelliğini de görmüş oldum. Bence yeter, bir miktar kazanıp. Neredeyse başladığım bakiyenin 1500'e katladım. Üzerine 1500 katladım. Haydi, şurada var mı güzel ödeme? Güzel güzel. 8, hop! Devam devam. Olmadı ya. 8000 TL'de duracağım. Başka bir oyuna geçeceğim. Bu oyunun oynadım, denedim, biraz kazandım. Free spin özelliğini de görmüş oldum. Güzel. Güzel. 15 TL'lik var mı yok mu? Son 10 TL'lik free spin çeviriyorum. Hadi, burada patladık mı? Hayır. Ah, burada bir wild olsaydı var ya. Tamamdır, 8000 TL'de bu oyundan çıkıp diğer oyuna geçiyorum. Plaja geldik. Haksa'nın Keep 'em Cool oyunu. Burada biraz serinlenip, meyve suyu içip, kokteyl içip kazancımıza bakalım. İlginç, yaz temalı bir oyun. Yaz zamanındayız. Bir deneyelim dedim. Böyle oynamadığım oyunları oynuyorum işte. Deniyorum. Siz de görüyorsunuz hangi oyunları oynuyorum. Hangi oyunlar ödeme yapıyor. Hangi sitede kazanıyorum. Bonus buy özelliği var. Oynadığım bir önceki videoda bonus buy özelliği yoktu. Şimdi bu oyunda bir free spin satın alımı yapalım başlangıç olarak. Bakalım ne olacak. 1000 TL'lik bak alıyorum. 4, 3, 3. Bunlar ne ya? Çarpan mı ya da? Free spinler. 10. Evet, free spinler. 10 free spin kazandı. Güzel.
Hadi. Şu an 7 TL'miz var sadece. 2 free spin daha verdi. Elmalar, bir free spin, 1 TL kazanç. Çok kazanamıyorum ama bakalım olacak mı bir şeyler, olmadı. Artı 1. Ha, o iki kez ödetiyormuş. Vay. 1000 TL 29 TL kazandım var ya. <laughs> 1000 TL 29 TL kazandım. Bu tatil çok pahalıya patladı. <laughs> All inclusive. Her şey dahil. Ha, pahalıya patladı. Haş geldi free spinler ya. Tamam, güzel. Güzel. Kaç free spin? 12 free spin, tamam. Şurada şansımızı tekrar deneyelim. Kazanırsak kazanıyoruz. Kazanmazsak farklı bir oyuna geçeriz. Oo, 3 kez. Hadi bakalım bu da ne olacak? Ya ama yüksek ödeme yapmıyor ya. 1 TL ödeme dene. 1 TL ödeme yapılır mı ya? Değişik bir oyun. Değişik bir oyun. Ben çok beğenmedim. Oyunu beğenmedim yani. Şu free spin özelliği bitsin, direkt farklı oyuna geçeceğim. Buradan kazansak da saçma bir oyun.
Güzel. Var mı devamı? Hayda. 112 TL. 120 TL kazandım yani. Bu oyun oynamayın. No Limit City'ye geldim şimdi. Disturbed oyunu. <laughs> Böyle horror filmleri gibi <laughs> bir teması var oyunun. İlginç, eğlenceli görünüyor. Deneyelim. No Limit City'nin her zaman böyle farklı tasarımları var. Güzel tasarımları. Ödeme yapan bir sağlayıcı ve oyunları var. Yüksek ödeme yapıyorlar her zaman. Biliyorsunuz neredeyse her spinde bir şeyler kazanıyorum. Burada bonus buy özelliği var. Onu denemek istiyorum çünkü bu oyun çok ilginç geldi bana. Free up spins animation. Şunu istiyorum ya. Bunu istiyorum. 5000 TL'lik şundan aldım. Bir deneyelim. 12 free spin verdi. Devam edelim. 8 TL'den bahis. Wild'lar. Ne oluyor lan? <laughs> Oyunda ne olduğunu anlamıyorum. Sadece ödeme yapıyor. <laughs> Vallahi ilginç bir oyun. Çok ilginç bir oyun. Her spinde bir miktar ödeme yapıyor. Ama şöyle bir yüksek patlasa hop patladı galiba. Patladı mı? Yüksek patladı mı bu kez? Bu kez galiba yok, yüksek patlamadı. Hadi ya şöyle bir ver de gidelim. Hadi ya, hadi ya, hadi ya. Oyun çok güzel. <laughs> Oyun deli ya. Oyun değişik, çok değişik. Şurada vial'ları yakaladık mı? Şöyle güzel ödeyecek mi? Hadi. Tamam, 800 TL ödedi. Güzel. Burası da ödeyecek mi? Burası da yüksek ödesin artık. 3 çarpanı var. Aa, güzel galiba. Güzel bir şeyler oluyor galiba. 2200 mü? 200 TL verdi ya. Ben de 2000 sandım. Hadi ya.
Son spin. Yüksek öde şurada ya, 2000 TL verdi yine. 2000 TL kazandık ya. Neyse. Hadi farklı bir tane deneyelim. Free up spins. Şuna her şeyimi veriyorum. Buna her şeyimi verdim. 12 free spin. Hadi.